Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Merhaba <laughs> arkadaşlar.
Sesini az daha çok.
Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Hadi oynayalım Fortnite'ı. Karakter tamam mı?
Vallahi tamam.
Hadi Fortnite çok yavaş oynuyor. Sakın oynamayın Fortnite'ı. Çünkü Fortnite çok yasak. Bir de korkunç Fortnite.
Az daha yüksek sesle söyle.
Çok korkar Fortnite.
Tamam, bir daha söyle.
Hadi başlasın hadi. Nasıl da birinci olacağım? Çok güzel birinci olacağım. Hadi oyun yüklenmiyor. Yeah.
İşte bu.
Bak ben bu oldum. Bu karakterim var. Hem de çok güzel bir karakter. Bende de bu var.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Ya. Hem de burada da var karakter.
Yalancı.
Ya.
Yalancı.
Hem de burada da karakter var. Çok havalı. Bende de burada.
Allah belanı versin senin.
<laughs> Ya.
Yalancı herif.
Burada da var bu video. Ha. Hadi başlıyoruz. <gasps> Oh my god. Olamaz. Fatih Bey oynuyor. Fatih Bey. Fatih Bey burada ölmüş. Arkadaşlar sakın Fatih Bey'i izlemeyin. Çok korkunç. Sakın izlemeyin. Çok korkunç. Herkese palyaço korkucu gösteriyor. Bir de maymun da. Çok korkunç. Sakın izlemeyin. Orta parmak çekiyor.
Biraz daha yüksek sesle.
Orta parmak çekiyor. Silahları sizi öldürmek istiyor. Ben buraya atlayacağım. Görüyorsunuz inşallah. Yoksa sizi döverim. Hadi başlıyoruz. Uçağımı göstereyim mi?
Bak lan şimdi
Bok gibi uçak. İçre ya ne oluyor? Arkadaşlar inşallah beni silahlarlar. Burada bir adam var. Orada bir ışınlayan. İnşallah Fortnite bilmiyorsunuz. Çok korkunç Fortnite.
Uçağımız böyle bok gibi uçağımız.
Çok güzel oğlum.
Ama çok yavaş gidiyor uçağımız sadece.
Uçak mı lan bu? Allah belanı versin seni.
Uçakla bir şey yapamıyor. Sadece durup durup şakaşıyor.
Durup durup.
Oyun kasıyor. Ben nasıl kılacağım? Burada bir şey çıkmıyor. Tıklamayın. O kadar önemli değil.
Oğlum çıkıyor. Al oğlum mermi var ya. Sizi sileceğim. Allah belanı versin.
Bak burada trambolin var. Oraya hoplarsan çok iyi olur. Ama hemen tıklaman gerekiyor. Yoksa seni öldürürüm. Hemen haberin olur. Ben de çıkıyorum. Ben de başka yere. Çok iyi yere gidiyorum hem de. Şu aşağı yanına değil.
Belanı.
İnşallah beni bulmazsa. Hadi Rara Mami. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Hayır.
Bak geliyor arkadan.
Hadi birinci olabilirim. İnşallah internet kasmaz. Allah. Bebek de.
Laglanıyor, laglanıyor.
Bebek. Dersene. Bana yaklaş. Bebek. Bebek bir şey der. Oradan bir hoplayacağım. Seni döveceğim. Hazine. Arkadaşlar bu hazineyi almayı düşünmüyorum ha.
Tamam.
Gerçekten düşünmüyorum bu hazineyi almayı. Ama dikkat olun diyor.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Konuşma ya.
Arkadaşlar düşüyor. Silah gidiyor. Allah belanı versin. Bu nereye diktiriyor beni? Silah gidiyor Allah belanı.
Ya gitmiyor, olduğu yerde duruyor, sen gidiyorsun.
Vuramaz. Ben ne yapacağım? Ben sıkıştım burada. Hem de bot da var. Sakın Fortnite oynamayın. Yoksa sizi bıçaklarım. Bu ağaçlığı kesmeyin. Ağaca yazık olur. Ne sapıksınız insanlar. Büyüklere karşı sorun. Siz beberak ağlaksınız. Sakın Badibek er hoş bakmayın. Bura nereymiş hiç bilmiyorum. Aa, buraya daha önce gitmiştim ben. Bura nere? Ne yapıyor? Allah kahretmesin.
Allah.
Çok iyi. Hazineye boş verin. Ah! Oh, sen değilsin. Ha? Sen varsın.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ha? Sen varsın. Öyle mi? Benimle mi kapışacaksın? Eşek. Oo, sen de mi kapışacaksın?
Arkanda lan ya mal. Senin kafanı var ya.
Neredesin? Oo, sen de kapışacaksın. Öyle mi? Gel lan buraya.
Nişan al. Yürü.
Oo, dörde basıyorum. Daha iyi gör. Sen mi öldüreceğim? Noob gibi öldürürsün sen.
Bas. Yanlış. Ee.
Yeah. Arkadaşlar şu, bu adam rahatsız ediyor. Sakın bu maça girmeyin.
Arkadaşlar
Demek öyle.
Ya ne yapıyorsun ya sen? Mal mısın oğlum?
Ölmüyor adam.
Ya diğer silah. Üçe bak. Üç, üç. Ha dörtmüş dört. Nişan al, nişan al vur. Nişan al, bir şey vur. No. Adama bak, adama bak. Vur, vur. Lan adam kendi kendini öldü.
Zaman. Ne?
Lan.
Kim vuruyor bana? Arkadaşlar bu oyun saçmaladı. Yoksa ben <laughs> yenerdim. Ölmüyor adam ya. Benimki ya. Eşek adam. Bak bak. Birinciyi göster. Şimdi Pro gibi oynayacağım.
Bak bak şimdi ne olacak Prodigy izlerken. Bak tıklıyorum buna. Bak bak. Şimdi bunu izleyeceksiniz. Robin bende var. İşte bir de tuvalet var.
Yalancı!
Ya.
Yalancı!
Kurabiye de var bende. Onu arayın. Utançlamayın. Kendinize bebek zannettin. Bok gibi oynuyoruz. Eşek patlar mısın yürüyor bu. Bence dans falan edeyim. Dur dansı bak. Bak bu daha iyi dans. Herkes benim dansımı yapacaklar. Hemen. Hemen yapacaklar. Ya.
Şaka.
Hemen benim dansımı. Hemen. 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 Ne?
Sağ ol mal.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videoyu kapatıyorum. Şaka yapıyorum. Ama anla inanacaksınız. Hiçbir şey şakadan inanmıyorum. Ben gıcık.
Jack.
Ama sadece bir yer bulacağım. Ben iyi bir kötü şey bıçaklı değilim.
Bak ya ne diyor ya.
Bir, bir olunca atlayacağım bir tek. Hadi bir. Yeah.
Allah belanı versin.
Daha hızlı oluyor. Hmm. Bilemiyorum. Şu yaşlıları şeye gidiyorum. Ee, bilirsiniz. Şu bir çay içiyor, oraya gidiyor.
Bilmeyin. What the heck?
Fortnite'da öyle bir şey olabilir.
<laughs> Ya yalancı.
Fortnite'da yaşlılar dedede çay içebiliyor. Aa, bir adam var.
Yalancı.
Hemen ona atlamam gerekiyor. Hmm. Bir kutu, mega kutu. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars çok iyi oyun. Arkadaşlar silah buldum. Yahoo!
Altıma yapıyorum.
Hadi. Bunlar ne? Çok saçma. Asla olamaz. Can kalp verici. Hemen bana ver. Çok iyi şeyler yönetiyorum değil mi arkadaşlar?
Hayır.
Sizi öldüreceğim. Eşekler. Abone olun. Abone olmuyor. Bir oluyorsunuz. Bana abone olmuyorsunuz.
Ah be. Sizin yüzünüzden aramıyorum. Ben. Ne oluyor? Kim ateş ediyor?
Çınar yapıyorum, yapıyorum.
Neredesin?
Yapıyorum.
Çünkü adam değil misin? Ha? Ara, ara, ara. Allah bebek. Noob gibi oynuyorsun sen. Ha ha ha.
Sıkıyor.
Sıra alayım. Kutuyu boş verin. Ama açıyorum. Siz açmayın. Ben açacağım bir tek. Hı, buraya gitsem bu silah daha iyi. Bana yakışıyor. Tek atıyorlar. Hmm, bu kutuda bir şey olabilir. Fırça olabilir. Bize fırça atıyorlar. Sakın fırça atmayın. Yoksa sizi öldürürüm. Fırça atmayın. Benim dediğimi yapacaksınız sadece. Bir tek benim dediğimi. Kaçabilir bir ordu. Kaçabilir bir ordu bir tek. Gelsin karı. Bir eşsiz. Allah belanı. Neyse bu kadar konuşmayın. Oyuna devam ederiz. Hadi. Hmm. Hadi birinci olabilecek miyim? Fatih Bey yeterince olabilir. Pop, Papıt'ta öldü F NAF'ta ikide. Sanki yeterince olabilecek de.
Fatih Bey diye laf atıyor.
Fatih Bey'i sakın izin vermeyin. Yoksa Batata öldürecek Fatih Bey'e. Biraz yore olacak Fatih Bey. Hemen bu bak bu bir şey var. Konuşma bak. Bunda silah alabiliyor Fortnite'da. Bir de dede var Fortnite'da. Ayıcık dede. Bak burada şey yapabiliyor. Alabiliyor. Ne işte sen yapabiliyorsun dede de. Hı, dede gidiyorum yanına. Dede çayı. Aa bu silah Lamborghini. Hemen Lamborghini arabayı almayın. Çünkü sizi patlatmıştır Lamborghini arabaya. Hem de Lamborghini bedava giriyor. Parası kaç biliyor musunuz? yüz otuza beş yen. Hem de çok. Neyse arkadaşlar. Sakın bölmeyin dilimi. Sakın. Sakın bölmeyin dilimi. Yoksa sizi patlatırım.
Bak gösteriyor. Hey, hey bir şey söyleyeceğim. Hmm, ne olsa bu. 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 Hmm. Bana bu var. Nedenmiş? Bana bir açıcı şey var. Hmm, hmm. Ah be. Neyse boş ver. Sen de yetmiyor bir şey para. Dur sana saldırmayacağım. Başka biri var mı ki? Yeah. Ölmedim arkadaşlar. Çünkü pro gibi oynuyorum. Hem de yetenekliyim. Adamı nerede öldüreceği biliyorum ben. Siz bilmiyorsunuz. Ben havarı... Şşt, ben maymun Çınar. Bugün nasıl yardım olacağım? Kapı çeneni. Ben de ilgilenmiyorum. Çocuklar. Çocuklar çok gıcıklar. Hem de çiços çiços parmakları oynuyor. Hem de çocuklar bir şey yapmıyor. Ailesi sizi üzüyor. Sakın çocuk büyütmeyin. Sakın. Sakın. Yoksa sizi öldürürüm. Hem de ailenizi. Sakın bir şey yapmayın. Çünkü ben çocuğum. Çünkü Fortnite bilmiyordum. Ama konsolda oynuyordum. Tablette çiços çiços parmaklarla oynuyordu. Fatih Bey de çağırmadı. İlk ben söylüyorum. Fatih Bey, Fatih Bey neredesin? Sizi öldüreceğim de. Fatih Bey, Fatih Bey yokmuş bence. Ha bu varmış ama almayacağım. Şey koyacağım. Hmm, ben çiços çiços parmaklar. Ben nereye gideceğim? Hemen abone olun. Hemen. Aa, bir tane de yer var. Oraya gidebilirim aslında. Ya. Huu. Aa! Arkadaşlar ben ne yaptım? Şimdi nasıl tutturacağım? Allah belanı.
Mal mısın lan? Mal mısın?
Ben oraya çıkmıyorum. Beni kızdırıyor. Ve ben bir hareket deniyor. O beni kızdırıyor.
Evet lan. Ay.
Allah belanı, niye böyle? Hadi.
Yeah! Bak hazine buldum. Arkadaşlar Allah belanı versiniz. Çok kötü arkadaşlarım var. Siz havalı değilsiniz. Ben Fortnite oynuyorum. Siz Fortnite bilmiyorsunuz. Ancak Roblox, Brawl Stars, Roblox, Brawl Stars, Squid Game. Aa, Squid Game oynuyor diyor. Ancak Squid Game oynuyor. Roblox zaten telefonda Roblox oynayın. Bir de Çiçoslu Çiçoslu tabletle oynuyorlar.
Kapatıyoruz ya.
İyi. Ben oynamıyorum. Ben kaç yaşındayım? Arkadaşlar yüz yaşındayım ben. Hem de Fortnite'da proyum. İkinci ordum hem de. Ay, hem de üçüncü. Size yapacağım işe tüküreyim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben, arkadaşlar ben on altı yaşındayım mesela.
Arkadaşlar ben on yaşındayım. on altı yaşındayım ben. Siz iki yaşındayız. Daha beş yaşındasınız arkadaşlar. Daha boyunuz küçük.
Hatta arkadaşlar ben yirmi yaşındayım.
Arkadaşlar hem de ben yirmi yaşındayım. O nasıl olur? Kapı çenenize. Sen karışma. Ben pro oyuncuyum. Hmm.
Arkadaşlar biliyorum ben.
Evet. Hadi. Bir insan çıkmıyor. Boş boş konuşuyorum. İnsan çıkmıyor. Ölmek, öl, saldırmak istiyorum. Burada insan olsaydı ateş ederdim bence. Hmm, can e, bir şey yapmıyorum. Adam da demiyorum. Aha silah ses. Duyuyor mu? Onları öldüreceğim. Ne iş lan? Nereden ateş ediyor? Burada. Koşma tuşunu biliyor musunuz? Ama ben koşma tuşunu biliyorum. Siz noob, ezik, çitoslu parmaklı. Hem de silahla börek lahmacun yiyin siz. Börek lahmacun. Hem de dişlerinizi altın çevirin. Hem de altın çevirmeyin. Bir de gerizekalı, beyinsiz. Salaklar. Sanki pro gibi de Roblox telefonda hem de Cheetos Cheetos. Neyse arkadaşlar. Bu video bitti.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Bugün beni sinirlendirmiyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oldu?
Arkadaşlar arayın. Ben proyum Fortnite.
Ben bu arada izlemedim.
Ben çok proyum.
Bunlar izledim.
Arkadaşlar Lago'yu öldüremedim. Çünkü çok noobsunuz. Ben proyum. Sanki nikaş aramıyorum zaten. Siz aramıyorsunuz. Sanki sanki Fortnite bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ben hepsini biliyorum oyunları.
Ben de ben.
Bende like var. Hem de proyum, like var. Sanki Vanderson. Ben Amerika gibi söyleyebiliyorum. What is that? Orange, shut the fuck. Kim ateş ediyor? Aa, thank you. Shut the bitch. Thank you araba. Beni yardım için teşekkür ederim. Arkadaşlar niye bunlar eşek gibi oynuyorlar? Ben hiç umurumda anlayamadım. Size yapacağım oyuna tüküreyim arkadaşlar. Bu nasıl? Neyse arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hadi bay bay. Bir dakika. Heh, hadi bay bay.